2U cıvatayı ayırabilir misiniz? Somunu çıkarmaya çalışacaksınız ancak sorun şu ki hareket edebilmesine rağmen asla çıkaramazsınız. Cıvataları ilk akla gelen şekilde kolayca ayırmak mümkün değildir. Peki, çözüm nedir? Ayrıntılardan biri. Somunlardan üçünün bir tarafının biraz daha ince olduğunu ve küçük oluklu bir cıvata olduğunu fark edeceksiniz. O zaman tek yapmamız gereken normal somunu cıvatanın altına taşımak, iki somunu kademelendirmek ve oluk için uygun bir açı bulmak. Daha sonra cıvatayı diğer tarafa taşıyabilir ve diğer üç somunu daha ince taraf içeride olacak şekilde hareket ettirebiliriz. Boşluğun cıvataları geçirmeye yetecek kadar olduğu kesin bir nokta vardır. İçteki iki somun çarpıştıkları için direkt çıkarmamızı engelliyor. Şimdi tek yapmanız gereken onları dışarı doğru çevirmek ve cıvataların yukarı doğru hareket ettirmek. Bu işlemi tekrarlayın ve sonunda cıvata somunun üstünden geçecektir. Son olarak cıvatayı aşağı doğru hareket ettirin ve iki somunun konum değiştirdiğini göreceksiniz. Hareket ettirmeye devam edin ve işte birbirlerinden ayrıldılar.